Merhaba sayın seyircilerimiz. Kafa açmak nedir diye sorduk. Bakın ne cevap verdiler. Buyursunlar. Merhaba yavrum. Oo Behlül dayı, gene mi sen? Ben de seni gördüğüme sevindim yavrum. Ben de. Şimdi soruna gelecek olursak. Evvela açmak ne demek ona bakmak lazım. Şimdi açmak ne demek? Kapalı olan bir şeyin ardına geçmek için bir eylem yapmak demek. Yani ne demek istiyorum? Bir kapı kapalıdır. Ötesine geçmek için anahtarla çevirirsin, kulpunu tutarsın, öbür tarafa geçersin. Bir beyin düşünelim. Beyin ameliyatı yapacaklar ya da bir kalp operasyonu yapacaklar. Ne yaparlar? Onu hastayı bayıltırlar. Ondan sonra neşterle orayı keserler, açarlar, işlemi yaparlar. Yani önce açarlar, ondan sonra işlemlerini yaparlar. Burada hemfikir miyiz? Tamam, devam ediyorum. Şimdi kafa açmak demek yeni bir fikire, yeni bir bakış açısına açık olmak demektir. Yeni bir ufuk açmak demektir. E ama bunu günümüzde küfür olarak kullanıyorlar Behlül dayı. Ne diyorsun bu işe? Hiç katılmıyorum o işe. Hele küfür meselesine. Olur mu öyle şey evladım? Kafa açmak nasıl küfür olabilir? Yani düşünebiliyor musun? Karşındaki kişi o kadar donanımlıdır ki sana feyiz vermiştir. Bakmadığın bir açıdan o olaya bakmanı sağlamıştır. Senin düşünme gayretini, ufkunu genişletmiş, bambaşka açılardan, bambaşka olaylara, bambaşka gözlerle bakmayı sana öğretmiştir. Nasıl bunu küfür olarak algılıyorlar ben anlamıyorum yavrum. Böyle bir yere varamayız. Yani bu küfür değil. Bu tam tersi. İnsanların daha güzel bakış açıları kazanmalarına vesile olmak demektir. Aa ben hiç öyle düşünmemiştim dediğiniz zamanlar ya da aa bir yaşıma daha girdim dediğin zamanlar. İşte bunlar nedir? Hep kafa açmak demektir. Yani sana daha önce bilmediğin, daha önce düşünmediğin bir boyutta sana onu sunmak demektir. Nasıl ki bilgisayar kullanırken pencere, sekme açıyorsun, bir şey okurken anlamını bilmediğin bir şeyi başka sekme açıp başka bir yerden anlamına bakıyorsun ya, bunun gibi pencere açmaktır. Senin genişletmektir, zenginleşmektir, zenginleştirmektir, ilmini arttırmaktır, bilgini arttırmaktır. Anlatabiliyor muyum yavrum? Kafa açmak budur. Evet kıymetli seyircilerimiz, bir programımızı daha burada noktalıyoruz. Lütfen bizi izlemeye devam edin ve hiçbir yere ayrılmayın. Saygılar efendim. Hoşça kalın.